Herkese merhabalar sevgili dostlar. 1 Ekim Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, yeni bir aya girmiş bulunmaktayız 1 Ekim tarihine. Tabii siz bu videoyu Eylül'ün son günü olan 30 Eylül Pazartesi günü izlemiş de olabilirsiniz, izliyor da olabilirsiniz. Ama şu anda yeni bir aya giriyoruz, onu belirtmiş olalım. Evet, Kocaeli'de 8 koşulu bir program var. Burada 4'lü 3'lü ganyan ayaklarını tek vereceğiz. Yani ilk iki koşuyu tek geçeceğiz. Peşi sıra altılı ganyan oyununda ise arkadaşlar baktığımızda sizlere çok güzel bir planlamamız var. Şimdi sürprizini bozmayalım. Yeri geldiğinde zaten hepsini anlayacaksınız. Kağıt kalemini alıyorsanız alıp notlarınızı almanız için yanınızda bulundurmanızı öneririm. Adana videosu da bu arada yayında. Onu da belirteyim. Adana'da da 10 adet koşulu bir program mevcut. Yani bu Adana ve Kocaeli şeklinde olacak bir program bizleri bekliyor Salı günü. Evet, ilk yarış saat 6'ya çeyrek kala şart 2 düzeyinde 3 yukarı İngilizleri 1700 metrede kum pistte izleyeceğiz. Tek geçeceğimizi belirttik, o yüzden bir yere ayrılmayın diyorum. Arkadaşlar burada 10 adet safkan bulunuyor ve bu yarışta baktığımızda grubu şöyle bir incelediğimizde şöyle bir şey görüyoruz. Bir kere bir 67 günlük arasıyla gelen bir Taizu var. Taizu'nun ne yapacağını anlamak için bir idman bakmak lazım öncelikle, arası olduğu için. Taizu'nun idmanında 50-24 şeklinde geldiğini görmekteyiz. Rakip olarak bilhassa görebileceğimiz bir isim Touch of Heaven var. 3.70'lik idmanı ve 25.5 ile birlikte dikkat çekiyor. Touch of Heaven'da Nevzat Avcı idaresinde izleyeceğimiz 44 gün arayla gelen bir safkan. Bu iki at arasında bir karar vermem gerekiyordu. Ben de açıkçası daha uzun bir idman olduğu için ve daha yarış temposuna ayak uydurma ihtimali yüksek olduğu için Touch of Heaven'ı burada tek bırakma kanaati getirdim. Nevzat Avcı idaresindeki Kurtar Ekürisi safkanını tek olarak veriyorum. 7 arkası 4 sıralı ikilisi de oynanabilir arkadaşlar. 7 numara Touch of Heaven burada dörtlü ganyan ilk ayağı için tek olarak belirlediğimiz safkandır. Yani 44 gün ara biraz daha normal bir ara. 67 gün ara daha arada sıkıntılar olduğunu bize gösteren bir ara. Bunlara istinaden tercihi böyle yaptık. Gelelim ikinci koşuya, saat 6.30'da 6 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Şart 5 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre kumda izleyeceğiz. Arkadaşlar favori burada hangi atsa biz o ismi tek olarak geçeceğiz yine. Tabi karar vermemiz gereken bir yarış burası. Zorlayıcı bir yarış bizler için. Mesela Lament of Victory var. 22 günlük bir arasıyla geliyor. Son yarışlarda çok etkisiz performanslar sergiledi Safkan. Ondan sonra Margin Call'u görüyoruz burada. Bir de 95 gün arayla gelen bir Safkan Secret Love var. Hani bu üç attan özellikle birisini tercih edip geçmemiz gereken bir yarış. Ben de en çok güvendiğim ismi tek geçeceğim ama bir idmanları da göstereyim son olarak. Ondan sonra bu teki artık açıklayabiliriz. Arkadaşlar tekimiz burada Baktığımızda son idmanları da görüyorsunuz. Son idmanlarda 29 Eylül tarihinde 1000'ini 2.40, 400'ünü 24.20 şeklinde gelen Secret Love 3 numara arkadaşlar. Ahmet Çelik'le birlikte bizim tekimiz oldu. Arasına rağmen rakipleri 1 numara ve 6 numaradır yüksek ihtimalle. Tabi diğer isimler de şanslarını deneyecekler ama 3 numara Secret Love'ı burada tek olarak bırakmaktayız arkadaşlar. Sizler için tercihimiz bu yönde. İki ayak üst üste tek geliyor. Hani bir çifte düşünenler varsa diye söyleyeceğim ama çok da fazla önermediğimi belirtmem lazım. Birinci çifte burada 7 Touch of Heaven, arkası 3 şeklinde birinci çifteyi oynayabilirsiniz. Bizim fazla önermememizin sebebi de şu. Biz dörtlü ve üçlü ganyan ilk ayaklarını tek geçiyoruz ama yani tabii ki bütçesi olanlar birazcık daha farklı eklemeler yapıp oyunlarda kurabilirler. Bizim buradaki tek amacımız altılı ganyana mümkün olduğunca çok fazla bütçe ayırmak. Onun için böyle bir tercih yaptığımızı tekrardan belirtmek istiyorum. Geldim arkadaşlar 3. koşuya, saat 7'de 21 handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metrede kum pistte izleyeceğimiz bir yarış. Artık öyle bir tek geçme zorunluluğumuz yok. Çünkü onu sadece dörtlü üçlü ganyan ayaklarını yapıyoruz biliyorsunuz ki. Burada favorimizle hemen başlayalım. 9 at içerisinde bu arada altılı ganyan başlıyor burada. 1 numara Thunder Jest İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte favorimizdir. 17 gün evvel 6.lık elde etti çim pistte ilk bir yarışta. O da belki iki yarışı üst üste kumda kazanmış bir safkan. Tabii çimde yine bir ikincilik, kumda ikincilik, kumda beşincilik şeklinde tabelaları görüyorsunuz. Son yarışlarına 1 numara Thunder Jest formda geliyor diyebiliriz. 2 numara Nevzat Avcı ile Lion Pekan rakiphanesinde değerlendirdiğim ilk isimdir. Sonra Mustafa Çek'te 3 numara Nice ve Mehmet Kaya dersi 4 numara Guliyev yazılması mutlaka gereken isimler diyebiliyorum. 1-2-3-4 şeklinde bir oyun yeterli olabilir. Geniş kuponlar için Cemal Pasör'e 5 numara Çayır Ağası'nı, Ahmet Çelik'le birlikte 7 numara Madame Oracle'ı da yine tavsiye ederim bu koşuda. Tabi Devil Storm, Pietra Solare ve Marie Curie'nin de bulunduğu gerçekten 9 atında kazanma şansı bulunan zor bir yarış burası. O yüzden böyle kalabalık tutmayı tercih ettim. 1-2-3-4 yanlarına 5 ve 7 ilavesi benim tercihimdir. Dediğim gibi oyunda yazmadığımız, yani geniş kuponda bile yer vermediğimiz 3 atın dahi bu yarışı kazanma şansı var. O yüzden burada kalabalık tutmakta fayda gördük. Bu sebeple 4 at ya da 6 at şeklinde bir tercihe gittik ilk ayakta. İkinci ayak 4. koşu saat 7.30'da meydanda 3 yaşlı Araplar 1500'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar burada tabii şöyle gösterelim, 12 adet safkan var. İdmanları vesaire de göstereceğim size. Ondan sonra tahminleri geçeceğiz. İdmanlarda dikkat çeken 55'lik idmanıyla İzmir'den gelen bir safkan var. Elmas Anne 10 numara, gerçekten dikkat çeken bir idmana sahip olduğunu söylememiz lazım. 29 Eylül tarihli bir idman, yakın bir tarih. Elmas Anne iyi durumda diyebiliriz. Var olasın 11 numaranın yine idmanının iyi olduğunu görebiliyoruz. 41,5'la geliyor. Binini 10 gelen bir aslan kılıcı var. O da ihmal etmeye gelmez. Burada dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bilhassa bu idmanlar önemli. Bir numara Aslan Kılıcı Ahmet Çelik'le başlayalım. Daha sonra Elmas Anne dedik, 10 numarayla devam edelim. Ali Can İnci biniyor. 11 numara Var olasına da yine burada şans tanınması gerektiğini düşünüyorum. İlk kez çıkacak kumda fark yaratabilir. Turbo Şövalye hattına sahip olan bir safkan. Bu baktığımızda yani ille de sürmeliyle babası aynı. Anne tarafından da dededen aynı olduklarını görüyoruz Şövalye tarafından. Böyle bir kanattı var. Var olasının kumda gelmesini ihtimalini ben düşünüyorum gerçekten. Bir de arkadaşlar burada dışarıda bir diğer isim daha var yazabileceğimiz. Terzioğlu 5 numara Mustafa Çiçek'le. Onu da oyunlara ekleyebiliriz. 15 gün evvel ikinci oldu ve yine son 6 yaşında ikincilik, üçüncülük, dördüncülük barındıran bir safkan. Burada da oyun tercihimizi 3 at ya da 4 at şeklinde yapmış bulunuyoruz. 1, 10, 11 ilaveten 5 şeklinde burayı düşündük. Geldim 5. koşuya, Kartepe koşusu, kupalı yarış, kısa vade 8, 4 yukarı Araplar, 1900 metre kum pist yarışı. Bu koşu 7 safkandan oluşuyor. Bu yarış galiba daha evvel açık 3 olarak koşuluydu. Biz yakın zamanda bir Has Karaca'yla bunu koşmuşluğumuz vardı. 3. Kalmıştık o zaman o yarışta. O zaman açık 3'tü diye hatırlıyorum. Böyle yanlış hatırlıyor da olabilirim tabii ki ama böyle bir paylaşmış olayım dedim bilgi. Arkadaşlar bu yarışta O bir Çelik, Tuncer ve Yener Sultan arasında bir mücadele olacak gibi gözüküyor. Şöyle bir ilk bakışta. O halde burada tercih yaparken şunu iyi idrak etmek lazım. Bu atlar son yarışlarında ne koştular ve ne yaptılar? Şimdi O bir Çelik'le bir başlayalım. O bir Çelik son yarışlarda kısa vade 8'ler koştu. Kısa vade 9 koştu. Genelde sentetik. Kumdaki son kısa vadesini kazandı. Yine baktığımızda kumda bir önceki kısa vadesini de yine kazandı. Bunlar da kısa vade 8 yarışlar yani. 1900'de de kazandı, 1400'de de kazandı. Şimdi galibiyete çok yakın bir isimdir o bir Çelik ama rakipleri de incelemek lazım. Mesela Tuncer. Tuncer'e bakalım. Tuncer son yarış 4. kalırken kısa vade 8'de, daha evvel bir grup 3'te Malazgirt'te 3. elde etti. Yine kısa vade 8 kumda ikincilik, kısa vade 6 birincilik söz konusu bu safkan için. Burada Yener Sultan'dan devam edelim. Yener Sultan'ı da göstermiş olalım. Son iki yarışta baktığımızda hani iki tane kısa vade 7 dişi, bir tane kısa vade 8'de son 3 yarıştaki galibiyetleri farklı mesafelerde görebiliyoruz safkan için. Arkadaşlar bu şartlar altında bu üç attan birisini seçip teke gitme ihtimali çok yüksek gözüküyor.
Ben de bu sebeptendir ki bir numara O1 Çelik'i alternatif tek olarak Tolga Yıldız'la birlikte sizlere sunuyorum. 5 ve 7 ilavesi de mümkündür. Yani ya bir numarayı tek bırakıyoruz ya da 1, 5, 7 yapıp 3 atla geçiyoruz. Bura alternatif tek olduğuna göre bir de banko tek gelecek demektir bilginize. 6. koşuya geldim. Saat 8.30'da koşulacak bir yarış. Kısa vade 7 dişi 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 6 adet safkan start almakta. Bu yarış için bir ismi bankotek olarak vereceğiz arkadaşlar sizlere. Tabii idmanları da göstermiş olalım. İdmanlarda şöyle baktığımızda zaten dikkat çeken hususlar şöyle. Atomic Monster 1000'i 3 geldi. Kızım Utkun 2.70 geldi. Bir de 800'de 49.80 400'ü 24.20 gelen Tenacious Winner var. Bizim de arkadaşlar favorimiz 3 numara Tenacious Winner'dır. Ali Yıldız dersek safkanı tek olarak bırakacağız burada. Banko tek olarak görüyoruz. Son yarışta şart 5 dişi kazandı. Daha evvel bir şart 3 dişi kumda, bir şart 1 dişi kumda kazanmışlığı bulunuyor safkanın. Kocaeli'de 2, İstanbul'da 1 galibiyet elde etti. Bu yarış için de tabi rakip olarak hani görebileceğiniz burada 50 üstü handikap olan diğer safkanları Atomic Monster ve Love Angel'ı bir gösterelim. Hani yarış performansı olarak hemen hemen aynı düzeylerde koştuklarını görüyoruz. Atomic Monster tabi hiç kumda koşmadı ama yarış düzeyi olarak aynı diyebiliriz. Bir tek burada işte Love Angel'ın son yarış bir kısa vade 7 kazanmış olması ve daha fazla işte burada kısa vade tecrübesi vesaire olması bakımından belki işler zora girebilir diye düşünebilirsiniz. Ama biz yine de 3 numara Tenacious Winner'ın bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Bu yüzden 3 numarayı bankotek olarak bıraktık arkadaşlar. Bir önceki koşuda da alternatif tekimiz var. İsteyenler değiştirir, isteyen iki teke çıkar. Tamamen size kalmıştır. 7. koşuya geldim. Saat 9'da 14 handikap dişilere mahsus 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar 10 adet safkanın start alacağı bir yarış. Burada sürpriz gelme ihtimali olduğuna inanıyorum ama yine de favorilerden başlayacağız. 1 numara Gülrengin Mustafa Çiçek'le birlikte favori. Son 6 yarışının 5'i kumda, 5'inde de tabela yaptı. İkisi ikincilikle bitirdi son 2 yarışını. Yine 2 tane de galibiyeti bulunuyor. 10 gün evvel ikinci olan 55 kiloda Kadir Tokaçoğlu'yla 2 numara Delice ile devam ediyorum. Peşi sıra Nevzat Avcı idaresinde Henna Kız 4 numarayı burada tavsiye edeceğim. Eren Kadirlerle 5 numara İlkiz diyorum. Daha fazla cazip isimleri öneriyoruz. Onur Yıldız'la Kızıl Çakra 6 numara. Ali Yıldız'la birlikte Tuzdalı 8 numara. Ve hatta İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 10 numara Kayı Güzeli burada değerlendirebileceğiniz isimler. 2 teke çıktıysanız bu atların tamamında rahatlıkla yazabilirsiniz. Bir tek yaptıysanız da bütçeniz el veriyorsa yine yazabilirsiniz. Yoksa burada verdiğimiz ilk 3 atı 4 atı yazıp yani 1, 2, 4, 5 şeklinde mesela bırakıp da burayı geçebilirsiniz. Yoksa 6, 8 ve 10 ilavesi de yine mümkün olarak gözükmekte.
8. koşuya geldim. Saat 9.30'da son yarıştayız. Maiden 3 yaşlı Arap atları 1500 metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu yarışta tabi şimdi gösterelim kaç at start alıyor. 13 tane safkan var. Bizim bu koşu için favori göstereceğimiz safkan sizlere Nevzat Avcı ile birlikte 2 numara Batı Ege'dir. Son iki yarışta da 3. gelmesiyle birlikte burada favorimiz oldu. 14 gün evvel 3. kalan bir safkan Tolga Yıldız'la Numan'ın 5 numarayla devam ediyorum. Mehmet Kaya idaresindeki safkan Derin Demet 7 numarayı yine önereceğim. İbrahim Sefa Söğüt'ün birinci 14 gün evvel ikinci olan birisi var. 10 numara Oyazade'yi tavsiye ediyorum. Onur Yıldız'la birlikte 10 gün evvel ikinci olan Özruba 11 numarada yine burada oyunumda yer buldu kendisine arkadaşlar. Yine iki tek atan arkadaşlarımız için burada Eren Kadirler'le birlikte Puke Pirri 12 numara ve Mahmut Turan'la 13 numara Şehnaz'da yazılabilir isimler olarak gözükmekteler. Bu iki atın özellikle iki tek yapan arkadaşlar için daha fazladan ilave olarak seçenek olarak verildiğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu detayı da paylaşmış olalım. Evet, bu videonun bu şekilde sonuna geliyoruz. Diğer videomuz kanalımızda mevcuttur. Seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz 10 koşulu bir program var arkadaşlar öbür tarafta. Adana yarışları söz konusu. Ama Adana'da 10 koşu olmasıyla 2 altılı olmasıyla daha fazla bütçe ayırdığımızı net bir şekilde belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.